Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Seher ve Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan sürpriz doğum günü özel görüntülerle geldi arkadaşlar. Gizlice aşk yaşadıkları söylentileri gezen Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan Seher ve Yaman karakterine can veren Kanal 7'nin fenomen dizilerinden biri olan Emanet dizisinin başrol oyuncularından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.